Glokom dediğimiz göz tansiyonu yüksekliği giden bir hastalık. Bu e, dünyada önlenebilir körlükler arasında ikinci sırada olan bir hastalıktır. kırk yaş üzerindeki herkes bir kere göz tansiyonu ve glokom için risk faktörüdür. Ailede en önemli ikinci risk faktörü ailede glokom olması. Yani genetik faktörler çok önemli. Hastanın çok yüksek miyop ya da hipermetrop olması. Bunlar e, yüksek risk faktörü. Diyabet, hipertansiyon gibi sistemik hastalığı olanlar yine risk faktörü altındadır. Bunun dışında e, travma geçirmiş, gözüne darbe almış kişiler, yüksek kortizol kullanım, ilaç kullanım hikayesi olan kişiler de risk faktörüdür. Dolayısıyla özellikle bu kişiler olmak üzere kırk yaş üzerindeki herkesin mutlaka bir göz tansiyonu ölçümü için hekimine başvurması gerekmektedir. Ee, tek başına göz tansiyonu ölçümü glokom tanısını koymak için yeterli değildir. Bunun dışında göz sinir liflerinin analizini yapmaktayız. Ee, görme alanı testlerine sokmaktayız ve kornea kalınlıklarını ölçerek glokom tanısını koymaktayız. Glokom tanısı konulan bir hastanın tedavisi öncelikle medikal olarak yapılmaktadır. Yani göz damlalarıyla yapılmaktadır. Ee, göz damlaları da basitten komplekse doğru bir sıralama izlemekteyiz. Öncelikle basit damlalarımıza, yetmezse ikinci damla ilavesi, yetmezse üçüncü damla ilavesi şeklinde gitmekteyiz. Bu tedavilere rağmen cevap alamadığımız hastalarda ise işin içerisine öncelikle lazer, daha sonra da cerrahi işlemler girmektedir. E, lazer işlemi kısa bir işlem, poliklinik şartlarında yapılan bir işlem, beş on dakikalık bir işlem. Fakat etkisi genellikle geçicidir, kalıcı bir etkisi yok. Asıl kalıcı tedavimiz daha sonraki dönemde e, göz tansiyonu cerrahi ameliyatları olmaktadır. Bu da ameliyathane şartlarında yapılmaktadır. Evet, şimdi glokom, göz tansiyonu dediğimiz durum bir kere e, geriye dönüşü, bir kere hasar verdikten sonra geriye dönüşü olmayan bir hadisedir. Dolayısıyla eğer bir hastada glokom tanısı almışsa bundan sonra yapılması gereken iş çok hızlı bir şekilde tedaviye başlamaktır. Çünkü e, ölen sinirleri, harap olmuş olan sinirleri kurtarmamız ne yazık ki mümkün değil. Fakat harap olacak, ölecek sinirleri kurtarmak amacıyla çok hızlı bir şekilde göz tansiyonu tedavi etmemiz gerekmektedir. E, bu nedenle özellikle, özellikle kırk yaş üstünde kırk kişiden birinde görülen bir hastalık ve bu kırk kişinin de yirmide birinde de körlükle sonuçlanabilen bir hastalık olması neticesinde, bunun yanı sıra dünyada en önemli önlenebilir körlükler arasında ikinci sırada olan bir hastalık olması nedeniyle mutlaka erken tanı çok önemli.
Az önce bahsetmiş olduğumuz risk faktörü taşıyan kişilerin mutlaka yılda en az bir kere e, göz tansiyonlarını takip ettirmeleri, ölçümleri, ölçtürmeleri ve kendilerinde glokom olup olmadığını öğrenmeleri gerekmektedir. Çok korkulacak bir işlem değildir. E, ortalama bir hafta süre sonra hastalarımız günlük yaşamlarına dönmektedir. Cerrahinin şöyle bir avantajı da bulunmaktadır. Daha önce kullanmış olduğu göz tansiyonu ilaçlarını e, ameliyattan sonra kesebilmekteyiz. Çünkü cerrahi işin içerisine girdiği için. Bu da tabii o ilaçların yan etkilerinden hastalarımızda bir miktar korumuş olmaktadır.